Ve Cumhur İttifakı'nın aylardır üzerinde çalıştığı siyasi partiler ve seçim kanunu teklifi tamamlandı. AK Parti ile MHP'nin meclise sunduğu pakette çok önemli değişiklikler var. İşte onlardan ilki seçim barajının %10'dan %7'ye düşürülmesi. Biliyorsunuz şimdiye kadar partilere meclise girebilmeleri için grup olma şartı koşuluyordu. Yeni kanun teklifinde bu da kaldırıldı. Ayrıca yeni düzenlemede partiler arası vekil transferinin önüne geçilmesi hedefleniyor. İşte tüm detaylar.
Seçim barajını 7'ye indirilmesini teklif ediyoruz.
Cumhur İttifakı'nın aylar süren çalışması tamamlandı. AK Parti ve MHP seçim barajının %10'dan 7'ye düşürülmesi konusunda uzlaştı. Siyasi partiler ve seçim kanunu teklifi meclise sunuldu.
Seçim barajında indirim yapılarak daha fazla partinin, daha fazla görüşün mecliste bulunması ve temsilde adaletin güçlendirilmesi hedeflenmiştir.
Teklifte imzası bulunan AK Parti ve MHP'nin hukukçu kurmayları birlikte geçti kameralar karşısına, teklifi anlattılar. Teklifteki önemli düzenlemelerden biri de ittifakı oluşturan partilerle ilgili. İttifakı oluşturan partiler artık aldıkları oya göre milletvekili çıkaracak.
Seçmen iradesinin kendi partisi dışında başka partilere yansımaması da gözetilmiştir.
Düzenleme ile vekil transferinin de önüne geçilecek. En son İyi Parti'nin seçime katılması için CHP'den 15 milletvekili İyi Parti'ye geçmiş, vekillerin basın toplantısına bu görüntüler damga vurmuştu. Düzenleme ile partilerin seçime katılması için mecliste grubu bulunması zorunluluğu kaldırılıyor. Partinin örgütlenmesi ve kongre yapması yeterli olacak. Teklif muhalefetin yürüttüğü erken seçim tartışmasına da nokta koymuş oldu.
Bu kanun yürürlüğe girdikten itibaren bir yıl içerisinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Bundan dolayı da erken seçim tartışmalarına son verilmiştir.
Düzenleme bu hafta Meclis Anayasa Komisyonu'nda görüşülecek, ardından hızla genel kurulda ele alınacak.